Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün harika kabaran bir poğaça tarifi yapacağız. Öncelikle bir su bardağı ılık süt ile yarım paket yaş mayayı bir yemek kaşığı şeker ile aktifleştiriyoruz. Ben burada yarım paketten birazcık daha fazla yaş maya kullandım. Siz yarım pakette kullanabilirsiniz. Daha sonra yarım su bardağı sıvı yağ ve iki yumurta akını ekliyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Üzerine alabildiğince un ekleyeceğiz. Ben burada on yemek kaşığı tepeleme un ekledim. Yumurtanızın büyüklüğüne göre bu miktar azalabilir ya da artabilir. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Yoğuruyoruz. Bu şekilde bakabilirsiniz ne kadar un eklediğime. Kontrol ederek ekledim. Toplamda on sekiz yemek kaşığı tepeleme un ekledim. İyice yoğuruyoruz. iki kaşık daha ekliyorum burada. İstediğim kıvama gelene kadar devam ediyorum. Hamurum istediğim kıvama geldi. Orta sertlikte bir hamur elde ediyoruz. Daha sonra hamurumuzu on beş dakika dinlendiriyoruz. Dinlenen hamur kabarmış oluyor bu şekilde. Hamurumuzu bezelere ayırıyoruz. Bu tariften tam bir tepsi poğaçamız olacak. Siz daha fazla yapmak istiyorsanız tarifin iki katı şeklinde de yapabilirsiniz. Bu şekilde un kullanmadan bezelerimi yapıyoruz.
Bu çok aşırı kabaran bir poğaça. O yüzden hani bezelerinizi isterseniz daha küçük küçük de yapabilirsiniz. Ben büyük tercih ettiğim için büyük yaptım biraz. Ama siz isterseniz küçültebilirsiniz, daha küçük olmasını istiyorsanız. Sonra bu şekilde açıyoruz. Açtığımız hamura kesikler atıyoruz bıçak veya bir kesici yardımıyla. Ben burada kaşar peyniri kullandım. Siz başka bir iç de tercih edebilirsiniz. İstediğiniz şeyi koyabilirsiniz içine. Bu şekilde sarıyoruz. İç harcını kesik denk gelmeyecek şekilde koyarsanız taşmayacaktır. Buraya dikkat et-, etmeniz lazım. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Daha sonra mayalandırmaya bırakacağım hamurlarımı. Yumurta sarısını sürüp üzerine biraz susam ekliyorum. Siz isterseniz sade de yapabilirsiniz ya da susam veya çörek otu tercih edebilirsiniz. Hamurlarımı kırk dakika mayalandırdım. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok çok kabardılar. Daha sonra önceden ısıtılmış fırında yirmi otuz dakika yüz seksen derecede pişiriyoruz. Çok güzel kabarmış pofuduk bir poğaçamız oldu. Afiyet olsun.